Eylül. Eylül ayı geldiğinde bir hançer saplanır sol yanıma. Kimseler ardına dönüp bakmaz feryadıma. Güller bile şahittir sessiz çığlıklarıma. Yeter Eylül, sevdiklerimi alma benden. Bir hüzün düşer insanın içine. Uzatırsın ellerini yağmurun çisesine. Geldi Eylül, dikti gözlerini gözlerime. Yeter Eylül, çiçeklerimi koparma benden. Sararmış yapraklar düşüyor dalından yollarıma. Veda etmek için uçarak geliyor kollarıma. Ayrılık şarkılarını söylüyor kulaklarıma. Yeter Eylül, yeşil yapraklarımı alma benden. Eylül gelince her zamanki gibi bağ bozumu başlar. Sensizlik çok zor gelir, içim kan ağlar. Gözlerim yaş dolar, şiirlerim seni yazar. Yeter Eylül, şiirlerimi alma benden. Doğduğum, dünyaya gözümü açtığım aysın. Bedenimi saran ılık bir rüzgarsın. Gecemi aydınlatan en güzel rüyamsın. Yeter Eylül, güzellikleri ayırma benden.